Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yine PK xd oyunumuzu oynuyoruz. Uzun zamandır oyun hiç video çekmedim çünkü yani uzun zamandır ödevler çok yoğun oluyordu. Bir de arkadaşlarımla oynamaya gidiyordum. Hem artık kuzenim de geldi, onunla beraber video çekeceğiz.
Evet, artık ben de buradayım uzun süreden sonra.
Hem artık onunla da videomuzu çekeceğiz. Hem yeni güncellemeler geldi. Markete de bakacağız.
Ve yeni güncellemeden dolayı yeni şeyler de geldi şimdi. Ona da bakacağız. Enes Bey izin verirse.
Hem çoğunlukla oyunlar da değişmiştir. Onları da oynayacağız.
Bu arada sıfır yer çekimi güncelleme. <gasps> Enes, sıfır yer çekimi güncellemesi gelecek.
Ne zaman?
Hatırladın mı hani beraber oynamıştık?
Hiç hatırlamıyorum.
Arkadaşlar videomuz vardı benle. Ama benle. Bas bakayım markete. Neler var diye bakalım.
Bakalım bakalım ne güncellemeler gelmiş. Böyle kostümler gelmiş arkadaşlar. Çok güzel.
Sıfır yer çekimine özel bir şey diyeyim mi?
Ördekli çok tatlı.
Bu arada ördeği alabiliyorum. Bunu.
Asla almam.
Benim almıştı hesabım çalınmıştı da neyse. Ben de her şey olduğu için.
Hem arkadaşlar artık şu Upter uçma zırhına elmasımı biriktiriyorum.
Elmas mı altın?
Elmas.
Sen hangisini alıyorsun? Göster bakayım.
Sarı Upter uçma zırhına.
Sen onu bu arada sen onu alamazsın.
Niye?
Çünkü ben bir kere onların ikisini biriktirmek için bayağı harcadım. En son bir kere ama böyle bayağı bir uğraştım. En sonunda 400 olup pembe aldım. Diğerleri zaten annem falan ikna ederek para yatırdı. Ama ne desem yani ben gitsem bile de yine de biriktirmem zor. Kaç ay sürer biriktirmem biliyor musun? 16 ay.
Abartma.
Abartmıyorum.
Bir yılı geçik. Neyse. Biz oyunumuza devam edelim hem.
Bu arada yeni sıfır yer çekimine özel yeni şey gelecekmiş takım.
Neyse arkadaşlar biz Crazy Run oynayalım. Belki yeni değişiklikler gelmiştir. Ben de uzun süredir oynamıyorum PK XD'de. Brawl Stars oynuyorum. Bugün ilk önce Brawl Stars videosu çekecektim ama çok kastı. Girmeye çalıştım, giremedim. O yüzden sonraki videomuz Brawl Stars olabilir. Oynayalım. Vay be, bu çok yeni. Harika parkurlar gelmiş arkadaşlar. Tabii ki bunların dışında. Önceki parkur çok yeniydi. İlk defa görüyorum. Tabii uzun zamandır PK XD'de oynamadım da önceden de gelmiş olabilir ama ben yeni görüyorum. Ve bu hızlandırıcılar çok güzelmiş.
Yeni parkur var mı? Hani? Alo.
Gelmişti ya.
Gelmedi diye biliyorum ben ama. Sıfır yer çekimine özel koşu şeyleri falan filan da gelecek zaten.
Geldi geldi. Kuş şeyleri geldi ya.
Şimdiden.
Geldi.
Göster.
Az önce oynamıştık ya. Arkadaşlar az önce çektiğimizde kuzenim bir yere gitmişti. O yüzden o tam göremedi.
Aa, paketler. Yarın ikimizle video gelecek.
Yarın birazcık çok uzun sürebilir videomuz belki.
Hatta bayağı uzun sürebilir, bilmiyoruz.
Evet, şimdi de şu araba yarışını oynayalım. Neredeydi o? Çok kasıyor arkadaşlar. Ya kapalıymış. Neyse dışarıdan da oyun oynayalım. Bakalım neler var.
Hayır, bence başka yerlere gidelim.
Aa, bizim araba yarışı burada varmış.
Ha.
Bu ne?
Bu arada yeni parkurlar falan gelecek.
Geldi.
Bu vardı. Sen oynamıyordun uzun süre. Bunlar vardı.
Biliyorum.
Daha da yenileri gelecek.
Evet.
Zorları.
Çok heyecanlıyım.
Güncellemeyi birazdan inceleriz.
Evet arkadaşlar, tüm bazı paketlere bakarız.
Bu arada çoğu paket elmas veya altın olacakmış, yemin ederim. En iyi kreatörlerden öğrendim ben bunları. Telefonuma getirseydim de diye düşünüyorum.
Hem arkadaşlar imkanımız olursa bazı yeni güncellemedeki eşyaları da alabiliriz.
Doğru. Tabii gerçek hayat parayla olmazlarsa. Ama yeni takım falan da gelecek yani. Yeni takım mı seçeriz?
Sonra bakarız arkadaşlar yeni güncelleme geldikten sonra.
Biz en son maviyi seçmiştik.
Mavi neyi?
Var bu o öyle bir videomuz varsa sürpriz kutu kazandı.
Bomba çok fena. Pis kutu. Alamadık, dibinden geçtik ya. Böyle şanssızlık olmaz. Tabii ki benden. Hayır hayır hayır. Yine bomba. Sıkıldım bombalardan.
Bombalardan insanları öldürebilirsin.
Öldüremiyorum. Kaydırıyorum. Kızak gibi kaydırıyorum. Aa, yapışkan.
İnsanlar varken kullanılmış, şimdi değil.
Şuraya yapışsın.
İnsanlar bizden önce bitirdi.
Daha bitiremedi. Baksana millet.
Doğru.
Şuraya da bir tane bırakalım. Çok şanssızız. Keşke bir roket falan gelse. Neyse tık tık. Arka arkaya bırakılır mı ya? Çok kötü oluyordum ben direkt. Neyse keşfetmiş olduk. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa, roket mi geldi? Harika. Uçalım yavrum, biz uçalım. Uçtuk.
Arkadaşlar şimdi de tüm paketlere bakalım. Eğer çok güzelleri varsa alalım.
Hayır bence. Bu arada sıfırlar çekiminin ne zaman geleceğini bilmiyorum.
Aa, arkadaşlar hani bir yerlerde saklanan sürpriz kutular vardı ya. Onları arayalım mı belki?
Aa, bak bak buralara yeni şeyler gelecek diye gidiyorlar.
Evet. Belki kuzenim onların yerlerini biliyordur.
Ben geçen böyle bunların ikisini almıştım ben geçen. Daha yeni ikisi. Hiç kullanmadım. Hatta daha da yeni paketler şey yapıyor. Böyle PK XD'ye yeni güncelleme geldi. Ama farklı. Bir tane daha var. Arkadaşlar bir dakika biz geleceğiz. Bir dakika.
Arkadaşlar biz konuştuk. O zaman hem paketleri almayacağız. Yeni güncelleme yasaklayacağız. Bir de sürpriz kutular olmayabilirmiş. Yeni güncelleme geleceği için. Aa, şuralarda kutu oluyordu. Aa, gizli mağara.
Burası vardı. Yapıldı galiba. Bak bakayım.
Arkadaşlar oyun mu bu? Oyun gibi bir şey var ama okuyalım ne diyor. Uzaylı dostlarım <clears throat> döndüler.
Uzaylı dostlarım sağ salim evlerine döndüler ve bu harika ama etrafı araştırmak için o kadar zaman harcayarak biraz yoruldum.
Arkadaşlar uzaylılar varmış.
Bu arada uzaylı güncellemesi geldi. Sen oynamadan önce.
Aa.
Hı? Hala da var paketi. Bak, baksana. Karanlık bir köşede biraz dinlenmek için mağaraya girdim ve zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Eve dönüş aracımı kaçırdım.
Alfred eve dönmemi sağlayacak bir portalın inşa etmeme yardım ediyor. Çok teşekkür ederim. Birinci dostum. Arkadaşlar ben bunun hemen spoilerını yapayım. Sıfır yer güncellemede yeni bir başka bir oyun gelecek ve bu oyun takımları özel, yani takımlar birleşecek zaten. Kreatörler de izlersiniz. İzlemişsinizdir. Bu güncellemede yeni şeyi bahsediyor. Portaldan bahsediyor. Yani yeni bir ada gelecek.
Arkadaşlar yani kuzenimin demek istediği güncellemede bir sürü şeyler ve yeni adalar gelecek. Yani PKXD'nin oyun alanı daha da büyük olacak demek istiyor. Yanlış anlamadıysam.
Yani eskiden sıfır yer çekimi kırmızı taraf kötü taraftı. Volos tarafı da iyi taraftı. Siz de biliyorsunuz. Ve yeni takımdan geleceği için ve Flicker Glitch daha da ilerlediği için artık bu takımlar birleşip kardeş gibi olup her şeyi yenmeyi planlayacaklar. Yani biz neyi seçsek iyi olur da. Kötü takım artık iyi takımlara dönüyor. Hatta daha da zorluklar aşacak PK XD'de.
Arkadaşlar güneş nerede bu arada?
Sıfır yer güncellemesinde güneş olmayabilir. Hatta bu da bir spoiler.
Ya.
Evet.
Ya ay.
Gece olunca ay bilmiyoruz. Aa, sürpriz kutu.
Evet. Nerede?
Oradan atladığında. Oradan atladığında.
Nerede arkadaşlar bulamadım.
Nasıl bulamadın?
Havada duruyor galiba.
Ya havada bir yer.
Evet, havada duruyor. Onun itim gücüyle duruyor. 5 tane kutu varmış. Bir tanesini bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar sesleri aldırmayın.
Kuzenim yapbozla uğraşıyor da.
<laughs>
Ama bakalım dönme dolapta neler var. Belki orada da vardır. Yapboz zamanım şimdi. Değil, değil. Yok, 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 yok. Tamam, dönme dolapta yok.
Bunun arkasında oluyordu, var mı? Bunun arkasında da yok.
Hayır.
Arkadaşlar sizce mağarada olabilir mi? Tam iyi bakmadım.
Mağarada yok bu arada, ben en son girdiğimde. Hepsini topladım ama yerlerini bilmiyorum işte.
Nerelerde? Hepsini topladıysan söylesene bulalım.
Ve toplayalı biraz eski oldu, hatırlamıyorum işte.
Hangilerini hatırlıyorsun?
Hiçbirini, bir tek o havadakini gördüm, onu hatırladım.
Ya.
Crazy Run'da da olabilir, bilmiyorum. Ama olmaz diye düşünüyorum. Niye?
Arkadaşlar PK XD yazısının üstünde de oluyordu. Vardı. Acaba o kaldırıldı mı? 15 dakika ne ara geçti hiç anlayamadım arkadaşlar.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim. PKXD'li hayatım çok önemli. PKXD'de bir arayacağım, çok önemli. Arkadaşlar bir dakika, sesler gelirse aldırmayın.
Arkadaşlar bir dakika hemen geri döneceğiz. Videoyu durdurayım.
Evet, çünkü önemli.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oy pembe ağaç çok güzelmiş. O neydi be? Neyse boş verin.
Ben annemle bir şey konuşacağım da gelecekler.
Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Çünkü birazcık uzun sürdü. Yarım saate yakın. Neyse sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar.